Selamun Aleyküm aziz muhterem kardeşlerim. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayalım inşallah. Bugünkü dersimiz Kur'an'ın 1. cüzü 13. sayfası olacak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hak ile inzal buyurduğun, gönderdiğin Kur'an-ı Kerim hürmetine, Peygamber Efendimiz'e nazil olan Kur'an-ı Kerim mümin hatırı için senden yardım istiyoruz. Allah'ım Kur'an'a karşı rağbetimizi, istek ve arzumuzu, sevgi ve aşkımızı artır. Onun nuru ile gözlerimizi aydınlık kıl. Onun feyzi bereketiyle gönüllerimize şifa ver ya Rabbim. Allah'ım Kur'an'ın ile dilimizi süsle, yüzümüzü güzelleştir, yüzümüzü ilahi nurunla nurlandır. Vücudumuzu Kur'an'la güçlendir. Allah'ım Kur'an'dan maddi manevi feyz-i bereket alan kulların içerisine bizleri de dahil et ya Rabbim. Bizi Kur'an okumakla rızıklandır. Gece ve gündüz Kur'an okumamızı nasip et. Ve bizi kıyamet günü sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile onun al ve ashabı ile bütün sevdikleriyle beraber bizleri haşreyle ya Rabbim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Daha önce kafirlere karşı zafer isterlerken kendilerine Allah katında ellerindeki Tevrat'ı doğrulayan bir kitap gelip de Tevrat'tan bilip öğrendikleri gerçekler karşılarına dikilince onu inkar ettiler. İşte Allah'ın laneti böyle inkarcılaradır. Allah'ın kullarından dilediğine peygamberlik ihsan etmesini kıskandıkları için Allah'ın indirdiği Kur'an'ı inkar ederek kendilerine harcamaları ne kötü bir şeydir. Böylece onlar gazap üstüne gazaba uğradılar. Ayrıca kafirler için alçaltıcı bir azap da vardır. Kendilerine Allah'ın indirildiğine iman edin denilince biz sadece bize indirilene, Tevrat'a inanırız derler. Ve ondan başkasını inkar ederler. Halbuki Kur'an kendi ellerinde bulunan Tevrat'ı doğrulayıcı olarak gelmiş hak kitaptır. Ey Muhammed! Onlara şayet siz gerçekten inanıyor idiyseniz daha önce Allah'ın peygamberlerini neden öldürüyordunuz deyiver. Andolsun Musa size apaçık mucizeler getirmişti. Sonra onun ardından zalimler buzağıyı tanrı edindiniz. Hatırlayın.
Tur Dağı'nın altında sizden söz almış, size verdiklerimizi kuvvetlice tutun, söylenenleri anlayın demiştik. Onlar işittik ve isyan ettik dediler. İnkarları sebebiyle kalplerine buzağı sevgisi dolduruldu ve dedi ki, eğer inanıyorsanız imanınız size ne kötü şeyler emrediyor. Yahudiler Tevrat'tan edindikleri bilgilere göre bir peygamber geleceğini biliyorlardı ve bunun kendilerinden geleceğini düşünerek ondan faydalanmalarının planlarını yapıyorlardı. Bekledikleri peygamber Araplardan gelince onu inkar ettiler. 89. ayette buna işaret edilmiştir. Onlar aslında Hz. Musa'ya da hakkıyla inanmış değillerdir. 92. ayette ifade edildiği gibi Hz. Musa nice mucizeler getirdiği halde o Tur'a gidince buzağıya taptılar. Sadakallahül azim. Allah Celle Celle daima doğruyu söyler. Amin.